Şımarık bir çocuk arabadan inip küçük, fakir kızın yüzüne su fırlatır. Sonra telefonunu çıkarıp onun videosunu çekmeye başlar. Fakir kız, "Lütfen videomu çekme" der. Ama şımarık çocuk, "Arkadaşlarıma senin benzin istasyonunda çalıştığını göstereceğim" diye cevap verir. Ardından çocuk telefonunu yere atar ve kırar. Sonra annesini arar. Zengin çocuğun annesi geldiğinde kırık telefonu görür ve fakir kıza bağırır. "Hey kaba kız, oğlumun telefonunu nasıl kırdın? Hemen parasını öde." Küçük kız, "Teyze, ben kırmadım" der. Zengin kadın, "Sus, sen hep yalan söylersin. Fakir bir aileden geldiğin çok belli. Bu yüzden pahalı telefon alamıyor ve başkalarının eşyalarını kırıyorsun. Bu telefonun ne kadar pahalı olduğunu biliyor musun? Ailen sana hiç terbiye öğretmedi mi?" diye azarlar. Bu sırada zengin çocuk babasıyla birlikte her şeyi izlemektedir. Şımarık çocuk, "Anne, bu kız çok kaba. Okulda da hep böyle davranıyor" der. Zengin kadın fakir kıza, "Annen nerede? Hemen çağır" diye bağırır. Fakir kızın annesi gelir ve sorar. "Ben onun annesiyim, ne oldu?" Zengin kadın, "Kızın oğlumun telefonunu kırdı. Bunu nasıl ödeyeceksiniz?" der. Fakir anne kızına döner. "Kızım, sen mi yaptın bunu?" Küçük kız, "Hayır anne, ben yapmadım" der. Zengin kadın, "Bu kadar kanıta rağmen hala yalan söylüyorsun" diye bağırır. Kız ise "Gerçekten ben yapmadım" diye cevap verir. Anne üzgün bir şekilde, "Eğer sen yapmadıysan telefon nasıl kırıldı? Ben sana hiç yalan söylemeyi öğretmedim. Yalan söylersen çok üzülürüm" der. Zengin kadın araya girer. "Of, lütfen kızına ders vermeyi sonra yap. Benim acelem var. Şimdi karar ver. Zararı nasıl ödeyeceksin?" Fakir anne, "Kızım adına özür dilerim. Zararı ben ödeyeceğim" der. Cebinden para çıkarır ve "Bu benim bir aylık maaşım, 10.000 rupi. Yeter mi?" diye sorar. Zengin kadın parayı alır. "Tamam, bu sefer seni affediyorum ama bir dahaki sefere seni bırakmam" der. Fakir anne kızına bakarak, "Neden yaptın bunu? Ben sana böyle şeyler öğretmedim" der. Küçük kız ağlayarak, "Anne, ben yapmadım. Neden bana hiç inanmıyorsun?" diye cevap verir. Annesi üzülerek, "Çünkü onlar zengin yavrum. Biz onlara bir şey diyemeyiz. Şimdi ne yapacağız? Paramız da kalmadı" der. Öte yandan zengin kadın oğluna dönerek, "Oğlum, sen çok akıllısın. Bugün bir günde 10.000 kazandık. Anne seninle gurur duyuyor" der. Bir süre sonra zengin adam arabaya biner ama araba çalışmaz. Eşine ve oğluna, "Arabayı itin" der. Kadın şaşkın, "Nasıl itelim?" Adam, "Sen süremezsin, o yüzden itmek zorundasınız" der. Anne ve oğul arabayı itmeye başlar. Bunu gören fakir kadın yardım etmek ister. Kızı, "Anne, neden onlara yardım ediyorsun? Bizim paramızı aldılar. Neden yardım edelim?" der. Anne, "Ben sana asla kötü düşünmeyi öğretmedim. Birisi zor durumda kaldığında bize kötü davransalar bile iyi kalple yardım etmeliyiz" der. Anne kız arabayı iter ve sonunda çalıştırırlar. Adam arabadan inip teşekkür eder. Fakir kadın, "Önemli değil, yardım etmekten mutluyuz" der. Sonra adam karısının cebinden parayı çıkarıp fakir kadına geri verir. "Al, bu paran senin hakkın." Zengin kadın şok olur. "Ne yapıyorsun?" Adam sertçe, "Bu onların hakkı. Yalan söylemeye devam mı edeceksin? Sen bir annesin. Çocuğuna ne öğretiyorsun? Bizim her şeyimiz var. Neden fakir bir aileden çalıyorsun? Bu onun bir aylık maaşıydı ve yanında bir de çocuğu var. Nerede senin insanlığın?" der. Sonra oğluna döner. "Oğlum, ben sana zayıfları üzme demedim mi? Neden beni dinlemedin? Eve gidince tüm oyuncaklarını elinden alacağım. Hatanın cezasını çekeceksin." Ardından eşine, "Onlardan özür dile" der. Zengin kadın fakir kadından özür diler. Fakir kadın kalbinden onu affeder. Şımarık çocuk da küçük kıza dönerek, "Üzgünüm, seni bir daha asla rahatsız etmeyeceğiz" der. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve paylaşın.